Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Enes Batur Ayaz şarkısına tepki videosu çekeceğim. Ama ben bugün şey yapmıştım. Dün şey yapmıştım. Saat 3.30'da mıydı neydi? 3.30'da Enes Batur Ayaz şarkısına tepki videosu gelecekti. Bu biraz geç oldu, özür dilerim, başlayalım. Evet. Hiç durdurmadan izleyeceğiz.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider sanki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kuşu.
Arkadaşlar bakın. Burada kıza portakal yediriyor ya. Enes abi. Burada portakal yedirdiğinde galiba şeyi göstermek istiyor şarkıda. Adanalı olduğunu göstermeyi istiyor bence. Yani ondan bence. Ben öyle biliyorum. Tamam, devam edelim. Burada da onu güvendiği bir yere götürüyor. Perdeleri de kapıyor kimse görmesin diye. Arkadaşlar bakın burada. Bakın. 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 Arkadaşlar burada bıçağı ısıtıp vücuduna değdiriyor ya. O neden yapılıyor? Çünkü savaşçılar eskiden bıçağı böyle bir şeyi böyle ısıtıp vücuduna değdiriyor. Neden? Çünkü hani böyle bir yerlere bıçak hani diyelim savaşta bir yerinize bıçak sokuldu. Ondan orası böyle çok böyle sonra kanamasın diye orayı böyle ısıtıyorlar. O yara kuruyor. Ondan hiç kanamıyor. Ondan galiba. Ben öyle biliyorum.
Buraya bakmayalım. Tamam. Orada ayıp bir şey vardı, ondan bakmayalım. Aa bakın. Burası çok kötü. Ben izledim bu şarkıyı. Bakın. Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada keskin nişancı kime nişan alıyor? Bence yani ben çocuğa nişan alıyor diye biliyorum. Ama sanki Enes abiye nişan alıyor. Neyse izleyelim. Anlarız. Bakın. Vuracak kızı. Ha, kıza şey alıyormuş. Hop. Vurdu. Koş koş koş.
Kalanları gözlerine bakma beni deli kadın.
Evet. Sonu da biraz duygulu. Evet. Mezarlıkta bitiyor sonu. Evet. Güzel bir şarkı olmuş. Ben tebrik ediyorum. Evet. Çok güzel bir şarkı olmuş. Ben buradan herkesi tebrik ediyorum. Evet, şimdi geldik kısma. Şimdi arkadaşlar ben şöyle kendimi çekeceğim. Tabii çıkarsam. Evet, bence yani bu şarkı böyle duygulu bir şarkı olmuş. Çok heyecanlı bir şarkı olmuş. Ben buradan Enes abiyi çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir şarkı yapmış. Oradaki bütün yardımcıları, kameramanları çok tebrik ediyorum. Çok güzel çekmişler. Sadece bir kısmını anlayamadım. O da keskin nişancı şeyiydi. Onu hiç anlayamadım. Ve videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.